Bir narsisti gücendirirseniz veya başka bir şekilde ona düşman olursanız, hızla başka bir tehlike işaretiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Karalama kampanyası. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsist'in dünyası ya siyah ya da beyazdır. Ya dostsunuz ya da düşmansınız. Eğer düşman olduysanız narsistin tırnak içerisinde kutsal öfkesini ve intikamını beklemelisiniz. Karalama kampanyası, onun için narsistik bir yarayı telafi etmenin ve ona yaptığınızı gördüğü her şeyden dolayı sizden intikam almasının denenmiş ve test edilmiş bir yoludur. O zaman narsist itibarınıza zarar vermek ve başkalarını size düşman etmek için elinden geleni yapacaktır. Hakkınızda yalanlar ve utanç verici hikayeler yayacak. Hatta bunların bir kısmı doğru bile olabilir. Bunları ona henüz güvenle yaklaştığınız dönemlerinizde anlatmıştınız. Düşman olduysanız sizin hakkınızdaki tüm bilgisini sizi alaşağı etmek için kullanmasının zamanı geldi demektir. Narsist öfkesi içinde tüm ölçüyü kaybedebilir. Mesela narsistin kölesi olmak istemediğinizden dolayı size zarar vermek isteyebilir. Bu, buz gibi zalim bir narsistle karşı karşıya olduğunuzu gösteren bir kırmızı bayraktır. Narsist her zaman eylemlerinde haklı olduğunu hisseder. Ayrıca narsizm bir ego sentezi olarak deneyimlenir. Diğer kişilik bozuklukları gibi eylemleriniz narsistin yapmacık kişiliğine o kadar dokunmuştur ki etkilenen kişiler bunu kendilerine aitmiş gibi hissederler. Bir narsist bakış açısında ve yöntemlerinde yanlış bir şey göremez. Kendini her zaman haklı çıkarır. Sorunun kendisinde olduğunu hayal bile etmez ve tamamen çarpık bir algıya sahiptir. Narsist, kendi büyüklenmecilik imajını sürdürmek için olumsuz olan her şeyi etrafındakilere yansıtır. Narsist karalama kampanyasına dahil ettiği uçan maymunlarının yardımını sıklıkla kullanır ve onların da sizin hakkınızda olumsuz mesajlar yaymasına neden olur. Bu, karalama kampanyasının kendi ivmesini geliştirmesine olanak tanır. Çünkü sürü içgüdümüz bizi bir şeye ne kadar çok insan ikna olursa o kadar doğru olduğuna inanmaya yönlendirir. Bunun arkasındaki mantık, pislik yiyin. Zira milyonlarca sinek yanılıyor olamaz. Bu yüzden bir narsistten ayrılmak için acele etmemek, bunu iyi planlamak çok önemlidir. Önceden yardım ve destek aramalı, kendinizi kapsamlı bir şekilde bilgilendirmeli ve ayrılmadan önce eğer o veya bu şekilde davranırsa tam olarak ne yapacağınızı bilmelisiniz. Narsizm ve toksik ilişkiler hakkında ne kadar çok bilgi edinirseniz o kadar iyi hazırlanabilirsiniz. Karalama kampanyasıyla karşılaştığınızda şu davranış kurallarını uygulayın.
bir. Mümkün olduğunca az tepki verin. Duygularınızı belli etmeyin. Gri kaya yöntemini uygulayın. iki. Sınırları sakin ama keskin bir şekilde belirleyin. üç. Kısa vadeli adalete güvenmeyin. Uzun vadeli adalet inşa etmeye çalışın. dört. Karalama kampanyasının size vereceği zararı en aza indirmek için profesyonel destek alın. Ve beş. Her yalanı ve sınır ihlalini yazılı olarak belgeleyin. İleri zamanlarda lazım olabilir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.